Günaydın, iyi pazarlar. Şimdi kıkırdak tedavisine yeni var. Ondan size bahsetmek istiyorum. Tabii kıkırdaklar artık benim videolarımdan veya ilginiz nedeniyle diğer videolardan öğrendiniz. Eklem yüzeyindeki önemli yapılar. Dizde, kalçada, ayak bileğinde, omuzda ve diğer tüm eklemlerde, hatta omurganın eklemlerinde, hatta elin, ayağın küçük eklemlerinde, dirsekte, el bileğinde, her yerde kıkırdak önemli. Kıkırdak dokusu ağrı duyusunu içermediğinden dolayı aşındığında alttaki kemikteki ağrı uçları aktif hale geliyor ve ağrı duyuyor. Yani kıkırdak aşındığında ağrı duymaya başlıyoruz. Artık kıkırdaklar aşındığında çıkan kemik yüzeydeki bir takım diğer yapılarla olan sürtünmelerden sonra kişilerde ağrı oluşuyor. İşte bu ağrı nedeniyle de hayat kalitesi azalıyor. Tabii eklemler hareketli menteşeler. Dolayısıyla dizde, kalçada, ayak bileğinde değişik fonksiyonları var. Günlük hayatta hepsini fazlasıyla kullanıyoruz. Yük taşıyan kalçayı, dizi, ayak bileğini kullandığımız gibi üst taraftaki omuzu, dirseği, el bileği de aslında yük taşıyor. Aslında onlar da yük taşıyor. Ama tabii mekanik olarak alt taraftaki eklemlerimiz gibi, yani kalçamız, dizimiz, ayak bileğimiz gibi yük taşımıyor. Onlardaki şikayetler biraz daha farklı oluyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Eklemin bütünlüğü açısından kıkırdak önemli. Kıkırdağı koruyan da çevredeki kaslar, bağlar ve diğer önemli eklem içi yapılar. İşte onların sağlam olması gerekiyor. Dolayısıyla kıkırdak tedavisi yaptığınızda eklemin düzgün bir formatta ve çevredeki destekleyen yapıların da sağlam olması gerekiyor. Bu nedenle de özellikle bizim eklem sağlığını korurken sadece kıkırdak değil, kıkırdakla beraber diğer yapıları da düşünmemiz gerekiyor. Gerek hastaların bu problemleri düşünürken doktorların da hem tanı koyarken hem tedavi ederken bütüncül bir yaklaşımla, yani bacağın veya üst ekstremitenin aksını değerlendirmesi, eklemdeki diğer yapıların sağlamlığını gözden geçirmesi gerekiyor. Bütün bunları yaptık. Kıkırdakta problem var. Kıkırdaktaki problem çoğunlukla geri dönüşümsüz. Ama erken dönemde yakalarsanız, fokal dediğimiz noktasal bir lezyon olarak yakalarsanız işiniz çok kolay. O zaman değişik tedavi metotları var. Eskiden böyle değildi. Şimdi biraz daha kolay. Tabii önceden acaba bu eklem kıkırdağını nasıl tamir edelim diye düşünürken eklem kıkırdağının yapısının aynı şekilde olacak tedavileri biz hep düşünürdük. Ama bunun haricinde bazen küçük özellikle kıkırdak problemlerinde mikro kırık, nano kırık dediğimiz yöntemlerle fibröz dediğimiz daha sert kıkırdak elde ederek de sonuç aldığımız oluyor. Fakat bunu çok büyük alanlarda yapamıyoruz. Çok büyük alanlar olunca tabii değişik tedavilere yöneliyoruz. Son dönemde biyolojik tedavilerin de çok ciddi anlamda laboratuvarlarda bizim avantajımız olması sonrasında tedaviler yapar olduk. Burada çok önemli bir şey var. Mutlaka bunu bilmeniz lazım. Kıkırdak tek başına kıkırdak hasarınız mı var yoksa kemikten de bir takım problem oldu mu? Yani kemikle kıkırdak dokunun beraber kaybı mı var yoksa kıkırdak yüzey olarak mı kayboldu? Kıkırdak yüzey olarak kaybolduysa ondaki tedavilerimiz biraz farklı ve daha kolay işimiz. Ama kemikle beraber olursa iş biraz daha büyüyor ve daha değişik tedaviler yapıyoruz. Tabii son dönemde özellikle kıkırdak nakilleri diye bir kavram duyuyorsunuz. Nedir bu kıkırdak nakilleri? Kıkırdak nakilleri değişik bir terminoloji, aslında çok geniş bir yelpaze içeriyor. Dolayısıyla da biz bu kıkırdak nakillerinde kişinin kendi kıkırdağını bir zemin üzerinde hazırlayıp oraya yapıştırdığımız da kıkırdak nakli oluyor. Kişinin kendi kıkırdak parçalarını alıp bir kültür vasatında üretip o kıkırdak parçalarını yine kıkırdağın hasarlı olduğu bölgeye yaymamız da bir kıkırdak nakli oluyor. Ama kişinin kendinden, değişik bölgelerinden yük taşımaya aldığımız kıkırdak nakli de bir kıkırdak nakli oluyor. Fakat bu eski bir yöntem. Kadavradan aldığımız, taze kadavradan aldığımız kıkırdak nakilleri de bir kıkırdak nakli oluyor. Dolayısıyla da burada hangi yöntemin nasıl yapılacağı, nasıl biyolojik olarak destekleneceğini doktorunuzla beraber konuşup doktorunuzun karar vermesi gerekiyor. Tabii bu işle ilgili doktorunuzun bu işte ehliyetli biri olması önemli. Dolayısıyla da biz kıkırdak boyutuna, kişinin aktivite durumuna göre değişik tedaviler yapıyoruz. Son dönemde şimdi çok iyi bir dergide çıkacak bir tedavi yöntemi. Bu da kemiği leğen kemiğinden aldığım kemikle destekleyip üzerine de kişinin kendi kıkırdağını belli bir ortamda kök hücresiyle çoğaltıp üzerine yaydığım yöntemi uyguluyoruz. Aslında çok da iyi sonuç alıyoruz. Çünkü bu yaptığımız kemik uygulamasıyla alttaki zemini, o kıkırdağın oturacağı zemini kuvvetlendiriyoruz. Bunu dizde, kalçada, ayak bileğinde, omuzda yapıyoruz ve çok da iyi sonuçlar alıyoruz. Bununla beraber Kadavradan kıkırdak ve kemik doku naklini de çok sık yapar olduk. Artık taze olarak bunları doku bankalarından veya kadavralardan temin edip kişilere uyguluyoruz. Bunun için de özel setlerimiz var. Önce kıkırdağın boyutunu belirleyip oraya uyguluyoruz. Taze olması önemli, çok önemli. Onu nakledip oraya koymamız bizim açımızdan çok önemli. Ama hasta açısından daha da önemli. Çünkü başarı açısından bizim açımızdan önemli. Bir de kişinin kendi kıkırdağından aldığımız o kök hücreli kondrositleri enjektabl olarak oraya verdiklerimiz var. İşte o enjektabl verdiklerimizle ilgili son dönemde çok çalışma var. Çok patent alma var, çok laboratuvar çalışması var. Bunları zamanda uyguladık. Kapsüllü lezyona yönelik, yani kemiğe yönelik uygulamalarımızı çok yaptık. İyi sonuçlar da aldık. Hala yapıyoruz, iyi de sonuçlar alıyoruz. Özellikle ayak bileğinde, kalça ekleminde de çok iyi sonuçlar alıyoruz. Ama bunlar için uygun vaka olması lazım. Hastalarımız geliyorlar. Yaş önemli. Maalesef yaş önemli. Biyolojik yaş önemli. Kronolojik yaştan daha önemli. Eklemin bütünlüğü önemli. Eklem aralığı önemli. Kalçada farklı endikasyonlarımız var. Dizde farklı endikasyonlarımız var. Ayak bileğinde farklı endikasyonlarımız, omuzda daha başka endikasyonlarımız var. Endikasyon ne? Tedavi etme kriterlerimiz. İşte dolayısıyla da bizim bunu mutlaka iyi değerlendirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi son dönemde yeni birçok gelişme var. Yeni birçok tedaviyi uyguluyoruz. Kişinin kök hücrelerini alıp onları kapsülleyip onları enjekte ettiğimiz yöntemlerimiz var. Dolayısıyla elimizde çok fazla şey var ama erken dönemde mutlaka bunları bir iyice planlamamız gerekiyor. Bazen de kıkırdak dejenerasyonda, kondromalezi dediğimiz kıkırdağın eridiği olgularda biz erken dönem profilaktik stem sellerle güçlendirmeler, yani kök hücrelerle güçlendirmeler yapıyoruz. Ama buna karar vermek için sizin durumunuzun bu işin uzmanı bir hekim tarafından değerlendirilmesi, beklentilerin her iki taraftan da dinlenilmesi ve ortak bir konsensusa varılması, lezyonun önemi, yaşı ve diğer yapıların sağlamlığı tabii önemli. Bunları hep değerlendirdikten sonra tedavinin yapılmasında başarı oranı çok yüksek. Onun için lütfen işin uzmanı bir hekime başvurun ve kıkırdaklarınızı öncelikle koruyun. Sonra eğer bir zarar gördüyse erken dönemde tedavi edilmesine bakın. Güzel, hareketli hayatlar diliyorum. Hepinize iyi pazarlar, kolaylıklar.